üç, iki, bir. Hadi bakalım.
Aşağıda oynuyor.
Oo. Yeah. Adamım gel.
Sen gel. Oh çıktı.
Gördün mü? Bir hamleyle kafasını uçurdu.
Kafasını kopar.
Artık takılmıyor.
Evet.
<laughs> Evet sayın seyirciler, çok güzel hareketler yapıyoruz.
Bir, iki, üç.
Pat pat.
Pat pat pat.
Uçur beni adamım.
Süleyman Pehlivan Bey kazanıyor.
Aa, iki sıfır. Evet, şovunu yapıyor.
Süleyman Süleyman Pehlivan Bey kazandı.
Şovunu yapıyor. Geliyor. Hazır mısın?
Hemen daha iki sıfır. Hazırım.
üç, iki, bir. Başla. Pat. Hayır, kafam uçtu.
İki, bir.
Yine hayır, olamaz. <laughs> Evet, hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir.
Bir.
Biraz da biraz da Ege kazansın ya.
Hayır, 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 hayır.
Hep hep dayım kazanıyor.
Ah. Au.
Of.
Hayır, savunma, savunma, katı savunma.
Lan.
Kafaya kafaya vuruyorum şu anda. Çok güzel hamleler.
Lan.
Hoppala, işte bu. üç bir.
Hiçbir.
Ve bu oyunu ben kazanıyorum. <laughs>
Evet. Siz de bir de Eymen'le oynayın.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Kopuyor bu. <laughs>
Aa, çürümüş.
Dayı dur. Ben, ben bir şey göstereceğim.
Benimki.
Bunu ters yapsak, buradan geçirsek,
Benimki yine iyi.
Hı?
ters oynayabilir miyiz böyle buradan geçirsek?
Olmaz.
Dayı bir kere ben de bunda oynayayım mı?
Düşer o zaman, düşer. Manyak.
Deneyelim bir.
Tamam.
Dayı deneyelim bir.
Düşer, düşer o zaman. Ya ters oynanmaz ki.
Bir kere bunu deneyin.
Bu kafa o zaman yere değecek, düşecek. Çekil bakayım.
Bu neden böyle yaptınız?
Dayı o zaman onu sabitleyelim.
Çünkü bacakları öyle iyi oluyor.
O zaman bunu sabitleyelim kafasına.
Hatta ben bunu da çıkarıp öyle yapmak istiyorum. Hazır mısın adamım?
Hazırım. Bir, iki, üç.
Ya.
Bu da ters oluyor.
Ah, asıl sen benim tersime geldin. Savunma yapamıyorum. Hı. Şimdi seni oradan aldım işte.
Hadi be. Hop. Sıkıştık.
<laughs>
Sıkıştır. <laughs>
Vur, vur Ege vur.
Vuramıyorum ki.
Hamle yaptırmıyor. Ya işte kellemi uçurdum.
Ah be, çıktı.
Ve yine bir.
Kelle avcısı.
Dayı ben öyle yapmasam olur mu ya?
Sen istediğini yap. Ama ben rahat hareket etmem için ayakları ayırmam lazım. Bak. Şu hareketi yapmamız lazım. Biz ninjayız dostum.
On. Bir. Allah Allah Allah.
Hazır mısın?
Bir hazırım.
üç, iki, bir, başla.
Bir başla.
Aha, kafaya tam da içirdim. Ha ki.
Kaç kere?
Çok muhteşem şeyler oluyor. Hop. Pat. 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 <laughs>
Dur lan.
He?
Ah.
Hadi hazır mısın?
Hemen ters vurdum.
<laughs> Al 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 al. Tam kafaya kafaya vuruyorum ama.
Al sana, al sana. Ben de vuruyorum.
Oo, uçtu var ya, bir anda yükseldiydi.
Lan vur artık.
<laughs> İşte iki sıfır.
Oha.
<laughs>
Bir. İki, üç.
Hayır be, iki bir.
Oo, iki bir. Çevirecek miyim acaba? Çeviremeyebilirim.
<laughs> üç olan kazanır.
Hadi. Dur. Bir.
Bekle bekle.
Sağlamlaştırayım mı?
Adamımı biraz daha şekil yapayım.
Ben de yapayım.
Hadi adamım, yapabilirsin. Sen becerirsin adamım.
Oh.
Aslansın sen.
Hadi.
Bekle bir dakika.
Bir.
Hazır mıyız?
Hazırız. Bir.
iki, üç.
Üç. Hop hop hop.
Pa, ne kafanı pa, pat, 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 pat.
Hadi hadi Allah.
Hop, elimi ittiriyorsa ben de ittiririm. Oyununu oyna. Oo.
Dıt. Hop hop hop. Demek öyle yapıyorsun ha. Aa.
<laughs> Ve üç bir. Dayanamadı. Kafayı yerinde tutamadı. Kafayı sağlam alamadı. Ve Süleyman Pehlivan kazandı.
Çürüdü bu.
Süleyman Pehlivan.
İşte o.
Ben
Eline kal.
Ve hareketini yapıyoruz.
hayır.
Ya. Ya ba.
Bak çürüdü bu.
<laughs> Çürür.
Ne Süleyman Pehlivan kazandı.
Evet.
Hadi Eymen sen de gel. Son kez seninle de yapalım.
Hadi yapın.
Dur. Bekle ben şunu şöyle yapacağım. Bunu ben ters yapmayacağım. Öyle sevmiyorum ben.
Sıfır bacak açacağım. Sıfır bacak. Daha tamam.
Bunu şuraya alalım.
Sıfır bacak. Açamadım. Boşluk açıyor bak. Bak ben sıfır bacak açıyorum şimdi.
Şöyle geç. Hop hop. Yüzüne bir yerlerine giriyor. Hop hadi hadi hadi. Hadi. Ah be terste.
Aha, Eymen kazandı. <laughs> Savunma iyi savunma.
Kafa gitti.
İyi savunma. Zafer geliyor.
Ama bir de böyle ittirme.
Evet, ittirme. Bence de ittireceksen o zaman bilek kuvvetini. Sadece hareketler.
Hadi bir, iki, üç.
Adamı geçemezsin zaten.
Hop hop hop. Hop hop. Hadi kaç kaç.
Aha, yine kazandı.
Ama bak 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 silahın buraya girince onu Düşmen lazım.
Eymen iki sıfır. Evet. Eymen iki sıfır.
Bir, iki.
Bakalım üç olacak mı?
Hayır düşmeyeceğim.
Hop, bilek gücü yapmayın. Sadece oyun olsun.
Yok, bilek gücü yapmadık.
Sadece oyun olsun. Sadece oyun olsun. Hadi bakalım.
Al sana. Hop hop hop. Hop.
Çok çetin bir mücadele. Eymen direniyor.
Gelme.
Sadece savunmayla iki sıfır yaptı. üç yapabilecek mi? Aa! <laughs> üç sıfır.
Oley oley oley.
Sadece savunmayla kazanıyor Eymen.
Hadi bir de yer değiştirelim. Ee, gel. Orası benim tersime geliyor ya.
Heh. Ben bu bacak ben bacak açacağım. Ben şey yapacağım.
Al.
Ve ayarlamaları yapıyorlar. Adamlarını kuvvetlendiriyorlar. Kendi stratejilerini geliştiriyorlar. Bakalım bu sefer kim kazanacak?
Yaptın mı?
Tamamen kapalı.
Kafanı takayım. Tamam, oldu mu? Hazır mısın?
Evet, kafayı uçuran kazanır, üç olan kazanır. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Hop.
Evet, Eymen'den güzel ataklar. Arkadan arkadan. Oo, muhteşem bir vuruştu. Eymen bir sıfır.
De, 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 de.
<laughs>
Al Eymen.
İnanılmaz bir vuruştu.
Lan. Bir, iki, üç.
Sanırım Eymen'in yeni taktiği, saldırı taktiği bu sefer başka türlü işe yarıyor. Yine Eymen saldırıyor ve çok iyi yerden saldırıyor.
Kafayı vurma.
Evet, bu sefer yerden yukarı doğru aparkat saldırıyor.
Eymen bilek gücü yapma. Oo!
Oo, iki bir.
Tıt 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 tıt.
Bu sefer Ege karşılık verdi. iki bir. Bakalım üç olacak mı Eymen?
Belki çevirebilirim.
Belki de iki ikiden üç iki yapar Ege.
Aa!
Dur, daha başlamadı. Evet, hazırsanız başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Dikkatli olun. Hadi bakalım.
Ama bu düşebilir. Oyun dursun ya.
Hayır.
Oyun dursun, bu düşebilir.
Düzelt o zaman. Evet, hazır mısın?
Bir, iki, üç.
Evet.
Hadi hayır.
Oo, Eymen resmen direkt saldırışlara geçti. Evet, çok iyi Ege'den. Ege ittirdi. Ege aşağı ittirdi. Evet, her an.
Eymen bilek gücü yapıyorsun. Eymen bilek gücü yapıyor.
Tamam, devam et.
Oo, iki iki.
Ve iki iki.
Beraberlik.
Şu anda çok heyecanlı bir durumdayız. iki iki kim üç üç yapacak acaba?
Yenen kafayı düşüren kazanır.
Evet.
Bir, iki.
Daha, daha baş.
Eymen çekmiyorsun ki şöyle.
Hayır, hayır. Herkes sakin olduğu zaman. Neyse zaman isterse o zaman başlar. Şu anda ayar yapıyor.
Ben
Evet.
bir, iki, üç.
Durum iki iki. Hadi bakalım. Ve ve <laughs> ve çok heyecanlı.
Hayır çıkacak.
Çok heyecanlı.
Hadi. Kim kazanacak?
Eymen yattı yere. <laughs> Açtı bacaklarını. Aa, kaybetti.
Oo!
Ve Ege kazandı.
Çevirdim.
Bu sefer Ege kazandı.
iki sıfırdan üç ikiye çevirdim be.
Evet sayın seyirciler ve burada oyunumuz bitti ve adamlarınıza bize bir selam verin bakalım.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.
Şerefsiz.
Sen de mi oynamak istiyorsun? Ha? Senin de mi canın çekti?
İ- İplerle çekiyor, oynatacak. İplerle oynatırsa şaşırırız değil mi? Vurursa filan.
<laughs> Yapar. <laughs>
Buna, buna filan vurursa.
Evet.
Şaşırırım ya. Bu kadar da olmaz yani. Bu ölümsüz.